Sorumuz neydi? Neler oluyor? Levent Göktaş, Sedat Peker, hatta Sezgin Baran Korkmaz. Levent Göktaş eski bir asker, çok kritik operasyonlarda görev aldı. Aynı zamanda bir avukat, çok kritik isimlerin avukatlığını yaptı. Şimdi Hablemitoğlu suikasti davasında firari bir sanık. Adına açılmış bir Twitter hesabı vardı. Oradan tuğlayı çekeceğim ve altında kalan kalsın mealinde sözler vardı. Uzun süre yalanlanmadı. Sonra ailesi, avukatları bu üslup kendisine ait değil, kendisiyle görüşmedik ama o Twitter hesabının Levent Göktaş'a ait olması mümkün değil dediler. Sonrasında hesap kapandı. Bu hesabı kullanan kişi kaçtı denilenler oldu ama Sedat Peker dedi ki ben kapattırdım, telefon trafiğine girdim. Diğer yönüyle Sezgin Baran Korkmaz üzerinde çeşitli iddialar, hatta gazetecilerin kendisi adına çalıştığı, kendisi adına haberler yaptığı ve bu listenin de şu anda dolaşımda olduğu söyleniyor. Kimlerin Sezgin Baran Korkmaz'ı zamanında övdüğü üzerinden. Merak konusu elbette tüm bunlar. Neler oluyor sorusunu soruyoruz. Bu arada Şengül Hablemitoğlu, Necip Hablemitoğlu suikasti davasında firari sanık olan Levent Göktaş'ın gündeme gelmesi üzerine çeşitli açıklamalar yapıyor. Bunların sonuncusunu dakikalar önce Instagram hesabından paylaştı. Sadece son paragraf çok şey anlatıyor. Bir şeylerin farklı olmasını beklemek şimdi hakkımız, olacağına inanmak demiyorum. Çünkü inandığımızda hayal kırıklığı kaçınılmaz bu topraklarda. Kimseye bir borcumuz yok. Aksine bizim gibi çok sayıda insana adına devlet diyen bu saçma sapan şeyin büyük bir borcu var. Adalet. Pisliklerinden arınmayı başarabilirse ben görürüm ya da görmem. Eğer geç öder bir borcu. Aksi yıkım zaten. Ve harç bitti, yapıda paydos. Süreç çok net diyor. Necip Hablemitoğlu'nun öldürülmesi yetmedi. Ardından yıllarca büyük bir kötülükle Hablemitoğlu hem örtülü hem de görünür bitmeyen bir şiddete maruz kaldı. Kirli eller vurgusu, isyan, tepki. Avukat Mehmet Saral'la konuşacağız. Neler olup bittiğini, Türkiye'nin içerisinden geçtiği bu durum nasıl tarif edilebilir? Ne yaşadığımızın resmini konuşalım. Mehmet Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Şimdi Levent Göktaş üzerine göz göre göre bir pazarlık yürütüldü sosyal medyadan. Sonra da hesap kapatıldı diyenler var ama avukatları ve ailesinin ortaya koyduğu tepki, yaptıkları son suç duyuruları bu üslup kendisine ait değil, kendisiyle konuşmasak da bu hesabın ona ait olmadığını biliyoruz diyor. Aslında neler oluyor? Şu meşhur büyük resimde sizin gördükleriniz nelerdir? Levent Göktaş sınavını nasıl veriyor Türkiye? Sedat Peker, Sezgin Baran Korkmaz, tamamını aynı resim içinde mi değerlendirmek gerekir?
Şu anda devletin içinde güvenlik birimleri arasında <laughs> gene bir şey oluyor. Yeniden yapılanma, işte güç savaşı. Bunu da herkes şantaj maalesef. Türk devleti böyle şantaj üzerinden yapıyorlar. Levent Göktaş görüldü, sizin söylediğiniz gibi şeyler oluyor şu anda. Hesap kendinin olmasa da maksat tam o sizin dediğiniz gibi. Levent Göktaş yani çok ayıp bir şey dedim ama şantaj yaptı. Bana dokunursanız bildiklerimi söylerim dedi. Bunu belki kendisi yapmamıştır ama ona yön verenler yapmıştır ve kesinlikle kendisinin hesabı vardır. Yani bu haberi vardır. Şu anda devletin içinde dediğim gibi hizipler var Can Bey. Hizipler de muhtemelen Levent Göktaş ve onun gibileri tasfiye edecekler. Maksadım nedir? Böyle işte devlet için Güneydoğu'da savaşmış, hatta kahramanlık yapmış. Fakat sonradan bir şekilde böyle paraya pula bulaşmış ve giderek devletin güvenlik bürokrasisinde itibarını kaybetmiş insanlar var. Ve sayılar da epey çok. Bence şu anda bunları tasfiye etmek istiyorlar. Fakat edebilirler mi? Emin değilim. Sedat Peker'den devam edelim. Sedat Peker bundan 15-20 gün evvel dedi ki Sedat Peker söylediklerinin hemen hemen çoğu doğru çıktı. Söylediklerinden birisi şuydu. Ankara Emniyet Müdürü rüşvet yiyor, konuşursa açıklarım ya da açıklayacağım dedi.
Hı hı. Evet.
Yani bu bence bir şey ya, büyük bir rezalet. Normal bir ülkede şöyle olur. Hemen Ankara Emniyet Müdürü bir basın toplantısı yapar. Ya bu böyle şey mi olur? Bir mafya üyesi bana şantaj yapıyor, tehdit ediyor. Niye diyemedi? Çünkü Sedat Peker'in elinde böyle bir bilgi var mı yok mu bilmiyor. Ya da kendisi defolu. Ya böyle yani ülke de yönetilemez, güvenlik birimleri de yönetilemez. Sedat Peker'in bu lafı kaldı ortada. Sedat Peker de devam etmedi. İnsanın aklına şu geliyor. Sedat Peker'e ulaşıldı mı?
Hı hı.
Yani haklı olarak, çünkü Sedat Peker o lafına devam etmedi.
Tabii ki.
Benim aklıma gelen şey budur. Hepimizin aklı var ya. Ulaşıldı. Hele dur dedi. Levent Göktaş meselesine de öyle bakıyorum. Levent Göktaş böyle ucunu gösterdi. Bakın benle uğraşılmaya devam eder ise, yani sanık olursam, dosyalara girersem, aranırsam falan konuşurum dedi. Onun için de bence konuşmasını önlediler. Ne vaat ettiler bilmiyoruz.
Sedat Peker'in söyledikleri de çok vahim. Yani bir emniyet müdürünün rüşvet alması, Ankara'da emniyet müdürü olması veya Levent Bektaş'ın kendisine ait olmayan hesaptan söyledikleri, iddia edilen şeyler de gayet vahim şeyler. Devletin içinde hesaplaşma oluyor Can Bey. Bakalım kim kazanacak?
Olan bitenin resmi devlet içinde hesaplaşma.
Böyle devam edecek 20.
Peki Sayın Saral, şunu sormak isterim. Susurluk ile benzetme yapanlar oldu. Benzer çıkarımlar yapanlar oldu. Bunun benzetmesini sadece kişiler üzerinden, güçleri üzerinden, geçmişleri üzerinden değil, aynı zamanda Türkiye o dönemde bir değişimin eşiğindeydi ve iç hesaplaşmalar siyasetin bu beklenen değişimi öncesinde gerçekleşti. Şimdi de bir değişimin eşiğinde. İşte muhalefetin çağrıları var bürokratlara, temizlik çağrısı var, temiz eller operasyonu çağrısı var vesaire vesaire. Bunların etkisiyle sanki hareketlilik başladı diyenler var. Katılır mısınız bu yorumları yapanlara?
Katılırım. Katılırım. Bu yapılan şeylerin, yapılanların çoğu Can Bey seçim yüzünden. Cumhurbaşkanlığı seçimi yaklaştıkça bu tür şeylerden daha çok duyacağız. Daha çok duyacağız bu tür olayları, bu şantaj meselesini, ondan sonra o dediğiniz de doğru. Ta Susurluk'tan beri şöyle düşünün. Meğer o devrin başbakanına Sedat Peker kasetle şantaj yapmış.
Tabii.
Hem parasını almış hem de tahliye olmuş cezaevinde. Yani o devirde böyle olmuş. Bu devirde de böyle şeylerin olduğunu düşünüyoruz. Sezgin Baran Korkmaz'ı İçişleri Bakanı çağırıyor. Yanında Ankara Emniyet Müdürü. Çık dışarı diyor, yukarısı öyle istiyor. Adam kaçıyor. Hemen o gün adliyeden malları üzerindeki tedbir kaldırılıyor. Yurt dışına kaçıyor. Sonra anlaşılıyor ki uluslararası bir dolandırıcıymış. Şimdi aynı şeyler bugün daha beteri oluyor. Daha beterleri ve her yerde oluyor. Her yer. Eskiden yani o Susurluğun belki hani kötüler arasında tercih yapar bir hukuk sistemi var idi gene de. Bir savcı vardı, hakim vardı, siyasetçiler utanıp istifa ediyordu. Şimdi ne kimse istifa ediyor, ne savcı müdahil oluyor. Yani böyle bir düzen gitmez gidemez. Seçim yaklaştıkça bu kavga daha çok su yüzüne çıkacaktır.
Son soru, ne beklemeliyiz? Neler görebiliriz? Bu üç aktörün dışında farklı aktörlerin de gün yüzüne çıkabileceği şeklinde mi bir yorum yaptınız, yoksa bu üç isim de olsa daha fazla şey duyulacak demek mi istediniz?
Ya bu üç isim de
Buyurun.
Üç isim de çok çok şey biliyor Can Bey. Levent Göktaş dediğiniz Harp Okulu mezunu, uzun yıllar Güneydoğu'da PKK ile savaşmış, sonra JITEM başkanı olmuş, sonra tutuklanmış, 5 yıl hapis yatmış, sonra çıkmış, sarayda güvenlik başdanışmanı olmuş. Saraya o kadar yakın ki MİT müsteşarlığında adı geçmiş.
Tabii.
Sonra işte hani Türkiye'nin çok büyük holdinglerinden birisine avukatlık yapmış. Çok şey bildiği muhakkak.
Tabii.
Zaten pozisyonu da öyle, çok şey bilen. Sedat Peker de zaten çok şey bilenlerden. Sezgin Baran Korkmaz da işte şimdi göreceğiz Amerika'da, eminim ki listeler yayınlanacak. Kime ne yaptığı, ne verdiği, ne karşılığı, hangi rüşvetleri verdiği. Yani bu üçünün bile böyle konuşması, bildiklerini ifşa etmesi hem siyasette yansıyacaktır, hem Cumhurbaşkanlığı seçimine yansıyacaktır. Dilerim hepsi konuşur.
Sayın Saral, çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
Kolay gelsin, sağ olun.
Efendim, avukat Mehmet Saral'la değerlendirdik. Daha çok şey öğrenecek Türkiye çıkarımını yaptı. Büyük resmi konuştuk ve seçim satımı halinde belki zaten girdik o mahalle ama daha da yakınlaştığında daha çok şey duyacağız. Çünkü şu yorumlara katıldığını ifade ediyor Mehmet Saral da. Türkiye bir hesaplaşmanın eşiğinde, çünkü siyaseten bir değişimin eşiğinde. Bu görülüyor. Bu yüzden de devlet içinde hesaplaşmalar, taca çıkanlar, taca çıkartılmak istenenler, ifşalanmak istenenler.